Arkadaşlar, bugün Box Simülatör'de iki tane mega kutu açıyoruz. 210 elmaslıktan. İlkini açıyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım. Ne yazdı? 11 yazdı.
O 11 yazmış, kötü olmuyor.
Hadi. Sonda
Ya sonunda belki benim anlattım.
Oy! Dog çıktı.
Dog Dog.
Dog var.
Arkadaşlar, burada efsane, gizemli yerine efsanevi geçiyor.
Evet. Ama gerçek efsanelerde sarı olarak yazıyor efsane yazısı. Evet.
İkincisi.
İkincisi açacağım. Bakalım 13.
Oy, 13 çok iyi. Oy. Mantis Rosa.
Bayağı iyi. Arkadaşlar, bugün de iyi bir kutu açımı yaptık. Kendinize bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.